Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl e, Movavi Video Editor ile kamera yani facecam nasıl koyulur bunu gösteriyorum. Videomuza hemen geçelim. Kayıt geliyorsa heh, geldim. İlk önce yapacağımız şey Movavi'yi açın. Bak bu üçüncü çekişim ya. Vallahi üçüncü çekişim. Bu videoda uğraşacağım, lanet olsun. Neyse ilk önce gelelim. Görüyorsunuz ben uğraştım. Olmadı. Neyse. Ee, bilgisayarıma sövenlere doğru diyorum. Mousepad'in adı ay mouse'un. Görüyorsunuz. Odaklamasa da umurumda değil. İlk önce ben direkt baştan anlatayım. Heh. Medya ayar medya bir mesela bu facecam, bu da e, o oyun oynayan bir facecam koyuyor ve facecam'i nasıl e, bir şekilde buraya getireceksiniz, aktaracaksınız. İlk önce videonuzu çektiniz. Ben bunu telefondan anlatıyorum. E, kameradan gerçekten bilmiyorum. Direkt şeye geliyoruz. E, dosya gezginine. Ondan sonra burada bu kablocuyla bağlıyoruz ve telefon şurada yazar. Buna geliyoruz. Puhon, Pihon, The Gym, The Gym'e geliyoruz ve kamera. Hangisi çektiyseniz burada gözükür. Adını ben bilmiyorum. Ondan sonra ne yapıyorduk? İlk önce oyunumuzu ekliyoruz ya da videomuzu gülmeme challenge yaptık mesela, onu koyuyoruz. Ondan sonra bunu üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Üstüne koyduktan sonra bunu şu an siz facecam olarak düşünün. Yani gidip de şey diye düşünmeyin. Şöyle geri alalım. C T R L Z yaparak. Bu böyle değil mi? Biz buna tıklıyoruz. Sesini sıfır yapıyorum ben. O da sonra kaplamaya geliyoruz. Buraya tıkıp kaplama. Bu resim içinde resim.
Ondan sonra böyle yapıyoruz. Ee, şuraları getireyim. Hı. Görüyorsunuz böyle oluyor. Ondan sonra bunu şöyle koyup e, shift miydi? Yok. Alt tuşuna basıp e, böyle yapabiliyorsunuz. Mesela böyle koydunuz. E, evet arkadaşlar bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.